Yüksekova Havalimanımızda e, kışın sisten dolayı, yazın yağıştan dolayı maalesef uçaklarımız inemiyor. Bu da bize ve çevre halkına e, problem yaratıyor. Gerek hastası olan, gerek işi olan, gerek seyahat için gidecek ya da gelecek insanlar bu konuda maalesef e, problem yaşıyor. Bunun da sebebi A L S dediğimiz bir tane cihaz eksikliğinden dolayıdır. Bu cihazın e, uçakların e, iniş e, inişi için e, yardımcı oluyor. Bu I L S sistemi e, olursa uçaklar yüzde seksen şeklinde e, bu yağıştan ya da sisten etkilenmeden, e, etkilenmeden inebileceklerdir. E, bu konuda e, yetkililerin e, bize yardımcı olmasını, yöre halkına yardımcı olmasını e, istiyoruz. Bu sistemin e, ivedilikle kurulması e, yöre halkı için e, gerek dışarıdan gelen, gerek e, yöre halkı, gerek e, batıdan e, Yüksekova'ya gelen insanlar için e, önemli bir e, durumdur bu. İstanbul'dan ya da Ankara'dan e, gelen uçaklar e, bu e, sistem olmadığından dolayı bazen e, tekrar e, şeye doğru, e, Diyarbakır'a doğru e, dönmek zorunda kalıyor. Öyle olunca e, Diyarbakır'da indiği zaman yolcular tekrar e, otobüslerle ya da bir şekilde buraya e, gelmek zorunda kalıyorlar ve problem yaşıyorlar yine bu konuda. E, yani bizim isteğimiz e, bu cihazın e, ivedilikle kurulmasıdır.
Bizim bu e, yaz yaz aylarında ve kış aylarında bu A L S cihazından dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Yüksekova'da kurulumu olmadığı için dışarıdan gelen misafirlerimiz oluyor yazın. Sırf bu uçak konulmadığından dolayı şehir dışından da Diyarbakır'a ya da Erzurum'a e, bırakılıyor. Ve ondan dolayı misafirlerimiz buraya gelemiyor. Ve biz o konuda sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle de kış aylarında ise sisli havalarda dışarıdan gelen bizim burada Hakkari Mergavitan Kayak Merkezi'ne, kayak merkezine gelmek için e, gelen misafirlerimiz bu sisli havadan dolayı, uçakların inişi olmadığından dolayı mecburen gel- gelemiyorlar. Ve sürekli e, bizimle irtibat halinde oldukları zaman bize uçaklar iptal olur mu olmaz mı diye sürekli bu sorular soruluyor. Bundan dolayı, bu sıkıntıların yaşanmamasından dolayı biz bu cihazın bir an önce kurulmasını talep ediyoruz. Biz I L S sisteminin kurulmasını e, özellikle yetkililerden talep ediyoruz.
Ben bir Yüksekovalı olarak şunu söylemek istiyorum. Yüksekova'da yedi yıldır Yüksekova'da havalimanı açılmış. Yüksekova'da uçaklar yedi yıldır e, gelip gidiyor. Fakat e, bazı aylarda mesela özellikle e, kışın, e, ilkbaharda I L S sisteminin olmayışından dolayı ya da kurulmamasından dolayı bazı uçak seferleri iptal ediliyor. Örneğin ben bir vatandaş olarak acentaya geldim, biletimi aldım. Ee, Yüksekova'dan İstanbul, Ankara'ya da herhangi bir e, e, vilayete gitmek için bilet alıyorum. E, uçağın inip inmeyeceğini bilmiyorum. Uçuş sırasında uçak iptal ediliyor.
Benim gibi binlerce insan mağdur oluyor. Acenteler mesela müşterileri var. İran'dan geliyor, Irak'tan geliyor. Bu I L S sisteminden dolayı en ufak bir yağıştan dolayı uçak seferleri iptal oluyor ve bu satılan biletler mesela hem buraya zarar veriyor. Ee, yani satan, bileti satan kişi de zarar ediyor. Yolcu da mağdur oluyor. Bu I L S sistemi Yüksekova'da mevcut şu anda. Ancak I L S sisteminin kurulacağı arazi sahipleri e, araziyi vermek istemiyor bizim anladığımız kadarıyla. Biz şunu istiyoruz yetkililerden. Bir an önce bu arazi tahsis edilsin, bu I L S sistemi kurulsun ve uçak seferleri her gün yapılsın. Ayrıyeten bir ek seferler daha yapılsın. İzmir ya da Antalya gibi bir e, vilayete uçak seferleri de başlatılsın. İran'dan geliyor, Irak'tan yolcular geliyor. Yüksekova'nın nüfusu e, yani gitgide çoğalıyor. E, biz bu konuda mağduriyet yaşıyoruz. Yetkililerden şunu istiyoruz. Bu I L S sisteminin bir an önce kurulmasını talep ediyoruz. Mağdur oluyoruz.
Biz Yüksekova'da seyahat acentesiyiz. Bildiğiniz gibi Yüksekova Havalimanı'nda ne yazık ki aletli iniş sistemi bulunmadığı için kışın uçaklarımız kar yağışından sistem dolayı iniş yapamıyorken yazında ilkbahar yağmurlarından kaynaklı maalesef inişler gerçekleşmiyor. İstanbul veya da Ankara'dan çıkışlı uçaklar maalesef Yüksekova'ya geldiği zaman iniş yapamıyor. Ondan sonra dönüşe geçip ya Erzurum'da ya da Diyarbakır'da getirdikleri misafirleri indiriyorlar. Bu sefer de oradan buraya tekrardan karayoluyla ulaşım sağlanıyor. Bildiğiniz üzere zaten yollarımız çok iyi değil. İyi olmadığı için de insanlar bundan kaynaklı da çok sıkıntı yaşıyor. Bir an önce Yüksekova Havalimanı'nda buradan Ulaştırma Bakanımıza sesleniyoruz. Lütfen artık Yüksekova Havalimanı hemen aletli iniş sisteminin bir an önce kurulması ve insanların artık mağdur olmaması lazım. Bakın biz dediğim gibi seyahat acentesiyiz. Biz Yüksekova, Hakkari, Van turlarını yapıyoruz. Bizden Balıkesir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan misafirlerimiz geliyor, tur ayarlıyoruz ama maalesef ki o günlerde uçağa biniyorlar, geliyorlar fakat Yüksekova iniş yapamadıkları için tekrardan geri gitmek zorunda kal- kalıyorlar. Biz burada e, otel kapatıyoruz, araç kiralıyoruz. E, tüm programı hazırlayıp ama maalesef uçak inemediği için yani bizim e, maddi olarak çok büyük zararlarımız oluyor. Yani bir an önce bakanlığın devreye girip Yüksekova Havalimanı'na aletli iniş sisteminin kurulmasını talep ediyoruz.
Günümüzde uçakla ilgili yaşanan problemleri aktarıyoruz gündem olarak daha doğrusu. Ee, şöyle bir sıkıntımız mevcut. Hala I H L S cihazında bir problem yaşıyoruz.
Hala yetkililer e, bir yol arayışı içinde. E, umarım e, bu bizim haberleri görüp de daha da çok iyi bir e, yardımları dokunur diye düşünüyorum. İşin ilginç tarafı bizim e, dediğimiz gibi kışın sisten dolayı, yağıştan dolayı uçak inmez. Yazın da işte hava muhalefeti, yağışlardan dolayı inmiyor. Hani bu pro- bu problemi çözmemiz gerekirken yani bütün Yüksekova halkı olarak, bütün Yüksekova esnafları olarak beraber hani e, bir şeyler yapıp bu I L S cihazını yaratmamız lazım. Yani en azından yolcular e, buradan Van'a gitmemesi için, yani masraf ikiye katlanmasın. Haliyle yakıt zamlandığından dolayı yol masrafları da zamlanıyor. Yani gerek e, hem e, yolcularımızı hem vatandaşımızı düşünerek, gerek de biz Yüksekova bir kazanç sağlanmak amacıyla böyle bir imkanları daha çok sıklaştırmak için bu cihaza e, ihtiyaç duyuyoruz. E, Buradan da e, yetkililere sesleniyoruz. E, yetkililerden elinden geldiğince e, çaba sarf etmelerini talep ediyoruz ki e, inanıyoruz onlar da çaba sarf ediyor. İnşallah e, yakın zamanda yardımcı olurlar.
E, havalimanımız e, çok konforlu ama e, hava şartları olsun, e, I L S sisteminin olmaması olsun, çoğu zaman uçuşlarımız iptal ediliyor. Bu iptal edilen uçuşlar hem bizleri e, hem de yolcuları mağdur ediyor. Yani e, çoğu zaman hastaneye gidecek, randevusu olan hastalar olsun veya acil bir işi olan bir yolcumuz olsun, uçuşlar iptal olduğunda çok mağdur oluyor. Yani e, bu sıkıntıyı en yakın zamanda gidermemiz şart. E, yetkililerden ricamız e, en kısa zamanda inşallah bu I L S sistemini şehrimize kazandırırlar. Yani e, çoğu zaman yolcularımızı buradan Van'a göndermek, yer bulmak e, çok e, sıkıntılı oluyor. Çoğu zaman da bulunmuyor zaten. Oysa ki I L S sistemi olsa e, yani her zaman e, yolcumuz buradan e, seyahat edebilir ve bu mağduriyet de ortadan kalkmış olur. Kışın e, hava şartlarından, e, yağıştan, e, yazın da yine yağmurdan veya rüzgardan uçuşlar iptal oluyor. E, e, öyle olunca da yolcular e, tekrar biletlerini e, iade almak istiyorlar, uçmak istemiyorlar başka bir yerden. O da bize e, zarara uğratıyor. Yani biz e, acentacıları. E, İnşallah en kısa zamanda bu I L S sistemi e, Yüksekova'ya gelir.